Bir daha.
Bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ada ve Su. Ne yapıyorsunuz bugün?
Oyun oynuyoruz.
Aa, oyununuzun adı ne?
Koltuk oyunu.
Koltuk oyunu mu? Ay canına. Ne yapacaksın şimdi onlarla?
Şimdi bunlarla uçak gemisi.
Hmm, uçak gemisi.
Uçak gemisi. Uçakların gemisi böyle tutulur.
Aysima Su. Sen ne yapıyorsun?
Ekmek yok.
Ekmek mi yiyorsun? Vay canına.
Gün boyu ferah hissetmek için antioksidan etkisiyle yeni Rexona Stay Fresh.
Hmm, aferin sana. Karnın mı acıktı senin? Çok acıkmış hem de galiba.
Yıllardır evinize güzellik katan cilt krem, alıştığınız yüzde yüz leke çıkarma gücünü magnezyum ve kalsiyumdan alıyor. yüzde yüz doğal temizlik
Aybike ada yaptın mı oyuncağını?
kremde. Evinizin güzelliği şimdi çok doğal.
Hadi.
Allah Allah. Ne zaman ne zaman bitecek, çok merak ettim ne yapacağını.
Oldu şimdi. Oldu şimdi.
Ay evet, o ne şimdi?
Şimdi bu pilav.
Şey, harika kanatlardan birisine benzemiş sanki.
Bir tane kalmış.
Hmm. Uçak ve pilot öyle mi? Vay canına, uçuyor hem de. Uuu. Uuu. Uçuyoruz. Evet, uçağını arabanın içine koy bakalım.
Saçlarımız daima güçlü ve parlak.
Başın dönecek. Ne yapıyorsun?
Papya, kağıdın iki yüzündeki
Düşeceğim bak ha.
doğanın saflığından.
Ben söyleyeyim şimdi düşürersin.
Her zaman fark yaratıyor. Şimdi de yenilenen Papya olarak özenle üretiliyor.
Hadi hoşça kal de arkadaşlara. Ev mi dönüyor?
P H dengesini bozmuyor.
Vay be. Bay bay yap.
Bir tuvalet kağıdı demeyin.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Papya. Çünkü daha iyisine.